Konum zaman grafiklerinde grafik parçası yukarı doğru gidiyorsa hareketli artı yönde, aşağıya doğru gidiyorsa hareketli eksi yönde yol almaktadır. Grafiğe baktığımızda hareketli 0T aralığında artı yön, T2T aralığında eksi yön, 2T 3T aralığında eksi yön, 3T 4T aralığında artı yönde yol aldığını görüyoruz. Buna göre hareketli T ve 3T anında yön değiştirmiştir. Birinci öncül doğrudur. T2T, 2T, 3T aralığında eksi yönde yol almıştır. Hızlarının yönleri aynıdır. Üçüncü öncül de doğrudur. Grafiğe baktığımızda hareketli referans noktası kabul edilen sıfır noktasından harekete başlamıştır. Grafiğe baktığımızda 2T anında harekete başladığı noktada, 4T anında da harekete başladığı noktada olduğunu görüyoruz. Yani hareketli 0-4T aralığında yer değiştirmemiştir. Yer değiştirmesi sıfırdır. İkinci öncül doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.